Evet beyler, bugün sizlerle GTA 5'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son biliyorsunuz burada kalmıştık. Artık şehir hayatına, yani göçebe hayatından, çöl hayatından çıkıp Los Santos'a tekrardan geri dönmüştük. Ve Patricia'yı, Trevor'ın aşkı olan Patricia'yı Martin Madrazo Meksikalı mafyaya geri bırakıp şimdi Los Santos'a doğru geri gidiyoruz ve işlerimize bakıyoruz. Hadi bakalım. Biliyorsunuz Michael Trevor'ı bir şekilde ikna edip Union Depository heist'i için onu ikna edip ona karşılık onu ikna edip göçebe hayatından geri çıkardı ve Los Santos'a geri yolladı. Ardından da şimdi Patricia'yı bıraktık ve FBI'larla da işimizi bitirdik. Şimdi devam ediyoruz işte. T görev var. T'ye gideceğim bakalım. Uzun süredir Los Santos'ta değiliz. Los Santos'un ana şehrinde değiliz yani. Ana bölgesinde değiliz. Bakalım şimdi neler olacak. Özlemişim ya buraları. Şöyle T görevini işaretleyelim. Beyler, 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 beyler. Ananı sikiyor. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne güzel döndüm ya. Ya gene bu arada gece ve yağmur yağıyor ya. Of, niye bu oyunda full gece abi? En son sabah ne zaman oldu hiç hatırlamıyorum ya. Harbiden oyundaki gece süresi gündüz süresine kıyasla çok çok daha uzun yani. It's longer than the morning time, bro. Seriously ya, seriously ya.
Just take it. It's thrift store anyway.
Ya uğraşamam ya, hiç uğraşamam seninle ya. Yeter ya, yeter ya. Herkes de bizden bir şey bekliyor ya. Bu nedir arkadaş ya? Ben sizin korumanız mıyım, iyilik meleğiniz miyim ya? Sürekli benden bir şey bekliyorsun. Adam öldü la. <laughs> Adam öldü. Bu arada yok, bana mesaj geldi. Ona baktım. <laughs> Alışkanlık olmuş. Bu arada sürekli diyorum. <laughs> Şöyle aradan geçer miyim? Geçemem. Ya abi bu ne ya? Bok gibi sürüyorum arabayı ya. Bok gibi sürüyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Beyler oyunun bitmesine galiba çok az kaldı. Son 10 bölüm falan kaldı galiba. Bayağı zaten 31 bölüm devirdik. 31. bölüm ne oluyor bu? 31'in gücü adına. <laughs> 31. bölümdeyiz. Yani 40 bölümde herhalde biter diye düşünüyorum. Herhalde, tam emin değilim. Tahmini söylüyorum. Çok çok tahmini söylüyorum hem de. Ama gidişattan öyle görünüyor. 10 bölüme biter gibi görünüyor. Bakalım göreceğiz. Emin değilim, bakalım.
I miss you already.
Şimdi seni şimdiden özledim. Ne diyor lan bu?
What the F word are you doing here?
O burada ne yapıyorsun sen?
It's a funny way to greet your cousin.
You ain't my G-damn cousin, Trevor.
Kuzenini böyle mi ağırlıyorsun diyor falan filan.
I thought we was family.
Biz aileyiz sanıyordum.
Please just go and ruin somebody else's home furnishings.
Git başkasının hayatını mahvet. Benle ilgilenme artık. Yeter diyor.
No one, my sweet.
Hey, by any chance, did you catch crabs at that conference?
Hiç kimse yoktu orada canım. Beraber konferans yapsak ne olur diyor. Oh Floyd.
I heard that those conferences are regular little fuck fest, huh?
O kim?
Can I come in? Huh?
I'd like you to leave right now.
Adama bak ya, direkt destursuz girdi. <laughs>
Oh, yeah, some serious corporate gangbanging going on, right? Yeah, with every executive and director of communications from here to Bangalore taking it left, right, and center in the name of team training, right?
Ben bu sahneyi biliyorum ya. Bu sahnede bayağı bir şeyler oluyor ya.
I mean, now that's what Floyd told me yesterday as he was staring at my penis.
I want you to leave now!
<laughs> Gitmeni istiyorum şimdi.
Look, this is all I've got, all right? I had a tough upbringing.
Ama elimdeki tek şey bu diyor. Bak zor.
My daddy was not nice to me, okay?
Babacığım bana hiç iyi değildi diyor.
Now look, Deborah, I love you, and I love you too, Floyd.
Tamam mı? Bak şimdi Debra, seni seviyorum. Seni de seviyorum Floyd.
Why can't we all just be together, huh?
Neden beraber olamıyoruz ha?
You can have Mondays through Thursdays. You can have the weekends, all right? I know that's not normal, but in this crazy, crazy world, is normal so good, huh? Look, Deborah, Floyd, will you marry me?
Bak Debra, Floyd. Benimle evlenir misin?
Get out of my condo!
<laughs> Öyle benimle evlenir misin diyor lan <laughs> Trevor.
And you go too, Floyd! I told you, I've got a career!
Onlara.
I don't need this crap!
Yes!
There. <laughs> You made me swear. You're crap,
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Saçmalıklarıyla zor, saçma sapan konuşmalarıyla şunlara kafaladı lan. Kadın evlenmekten vazgeçti bununla şimdi. Diyor falan filan, istemiyorum falan diyor şimdi. <laughs>
Floyd. Crap!
Pisliğin tekisin Floyd. Pisliğin tekisin Floyd.
<laughs> You're not a man at all.
Adam bile değilsin diyor.
Bob's right about you.
Bob senin hakkında haklı diyor.
Whoa, who's Bob?
Bob da kim diyor.
I want both of you to go now.
Git, ikinizin de gitmesini istiyorum.
You and your weird friend.
Gidin sen ve garip
Whoa!
Hey, my name is Trevor, sweetheart.
arkadaşın. Hey hey. Benim adım Trevor tatlım.
I could give a fuck what your fucking name is!
Aa. Umurumda bile değil. İsminin de ne olduğu umurumda değil.
I'm not afraid to use this.
Bunu kullanmaktan korkmuyorum.
I'm not.
Korkmuyorum.
Bob taught me.
Bob bana gösterdi diyor.
Fuck Bob! You people are not fucking nice!
Yaparım Bob ulan. İkiniz de iyi değilsiniz. Kötüsünüz hepiniz diyor. Ve evet. Dırırın, dırırın. Ketçap mayonez, ketçap mayonez.
Oh, hey there, Trevor.
Ola merhaba Trevor. <laughs> Oo, şaşırdı lan. Normal yani, baksana üstüne.
Hey there, Wade.
Merhaba Wade.
Did you meet Deborah?
Debra'yla tanıştın mı? Çok ilginç bir hanımefendi.
Interesting lady.
I should probably go say hi.
Ben de bir merhaba desem iyi olur. Ben olsam yapmazdım. Neden?
Let's go get in the car, <laughs> all right?
Olmasın. Hadi arabaya binelim, tamam mı?
Let's go have the time of our lives.
Hadi gidelim. Yani hadi gidelim, hayatımızı yaşayalım. Şimdi bunun kuzeni ya bu. Görmesin diye kafalıyor onu da yanına getiriyor direkt. <laughs> Of of of. İkisini de mahvetti yani.
I know just the place.
Bir mekan biliyorum diyor. Oo, şey kulübüne git diyor beyler. Malum kulübe git diyor. Ohohoho. Vay be, bunu göreve koymaları da acayip ya.
I could run in and get Floyd and Deborah.
Vallahi oyunun ana hikayesine bile böyle bir görev koyuyorlar.
I know she seems kind
İlginç.
of uptight, but she can have fun.
Çok anlamlı aslında bu.
No, I don't think she can, Wade.
Just Floyd then?
Floyd's gonna meet us there.
Floyd's trip.
Exactly.
Yalan söylüyor şu an Wade'e.
Trevor, man, you got all over yourself.
Yani Wade'e yalan söylüyor.
You're all red. You got syrup?
Üstündeki şurup mu? Diğer tarafı kırmızı olmuş diyor.
Yeah. Syrup.
Ha, evet şurup.
Accidents. We've all been there.
Kaza oldu diyor. Hepimizin başına gelir diyor.
We sure have, but it don't taste like syrup.
Evet öyle deriz. Ama bu şurup gibi tadı şurup gibi tadı yok diyor.
Don't chase me. All
Lan oğlum, tadıyor lan adamı.
right? Just no licking.
Hayır beni şey yapma
Okay.
Hey, you remember when we met?
diyor. Tadıma bakma diyor.
Sure. Last year, I was on the way to the gathering with Daisy Bell and Kush Chronic and...
And you stopped in Sandy Shores to get lit, and you met a dealer, and he looked after you when your friends had abandoned you.
That was weird, weren't it?
Konuyu değiştirdi birden. Yeni bir konu açtı. Boş konuşuyor.
The last time I saw them, they was with you, driving out to a quarry, and then they just disappeared.
Geçmişten konuşuyor yani.
Poof, right? I mean, they were gone. Some friends, right?
Evet. Artık burada park edebilecekmişiz arabamızı.
And now, Cousin Deborah.
Yeni evimiz burasıymış ha.
This is where Floyd is going to meet her at the strip club?
Floyd bizimle burada mı buluşacak?
Oh, yeah.
Aa, tabii ki tabii ki. Yalan söylüyor hala.
That's unlike him. He's a real homebody. He loves that apartment.
Interestingly, you and me, we got a new home.
Yeni bir evimiz var artık diyor ha.
Where?
Öyle diyorum yani.
<laughs> Here, right here.
İşte burada. Tam burası.
Here?
Oh my god beyler.
Here. Now, I know it's unconventional, but that's the way we roll, homie.
Beyler.
Hey, you two, I want you to give this boy a good time for a long time.
Hey ikiniz ikiniz. Bu çocuğa güzel vakit geçirtmenizi istiyorum diyor. Uzun bir süreliğine.
Hey, gorgeous, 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 gorgeous.
Hey tatlım tatlım.
Tell me where the manager is in this part established.
Menajerin nerede olduğunu söyler misin diyor.
Through there and take two doors to the right.
İki kapının hemen sağında diyor.
There.
İlerideki ilk kapının hemen sağında.
To the right.
Thank you. Amigo!
Amigo.
Prepare to meet your new
Yeni ortamla tanışmaya ne dersin?
Bu kadar mıydı görev? Harbiden bu kadardı. Hatırlıyorum burayı da bu kadardı görev. 9 dakika, 1 dakikayı çıkar 8 dakika. Yani 1 dakikada videoyu açtım yani video hakkında konuştum ya. Yani 8 dakika yani. 8 dakikada görev bitti.
Trevor just called about the big one, the UD.
<laughs> İlginç. Merhaba Lester. Trevor şimdi konuşmamızı istiyor diyor.
You know anything?
Şu hani Union Depository var, söz verdiği soygun Michael'ın Trevor. Onun hakkında konuşmak istiyormuş Trevor. Onu da Lester'a söylemiş. Lester şimdi bize söylüyor. O konu hakkında da evet diyor Michael, evet.
I told him we could hit it.
Beraber yapabiliriz dedim, evet.
Of course I'm down.
Tabii ki ben bu işte varım diyor falan diyor.
Look, I'll get my research together and meet you at Trevor's. He's taken over the Vanilla Unicorn Gentlemen's Club.
Tamamdır, şimdi araştırmalar falan yapacağım diyor.
All right.
Yeni yerinde onun buluşmaya ne dersin diyor. Vanilla Unicorn'da, yani Strippers Club'ında diyor. Tamamdır, orada buluşuruz diyor.
Message Frank.
Mesela Franklin'e mesaj atarım, geliriz diyor. Ve bu kadar. Mission passed. %100, wow. Abi şu üstündeki kıyafetleri değiştir Allah rızası için ya. Geldim buraya otomatikman değiştirmen lazım değil mi ya? Allah ya. Şöyle. Takım elbise giyelim ya, klasik şöyle. Bir de gözlük. Şöyle bir şey. Tamamdır. Çok janti olduk beyler, beyler. Çok yakışıklı ve karizmatik olduk. Neyse şimdi şu Trevor'ın yeni mekanına gidelim. Oo, bizim yeni araba da gelmiş buraya. Ohohoho. Yani söylemişti ya bizim Jimmy. Geri getirdim demişti arabanı garajına. Tamamdır, hadi bakalım. O zaman hazır gelmişken orijinal arabasını da modifiye edelim ya. Çünkü orijinal arabasını modifiye etmemiştim. Geçici arabasını modifiye etmiştim. Hemen şurada edeyim, ardından şeye bakarız. Adı nedir? Göreve bakarız. Hadi bakalım. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Allah. Tam bayağı paramız var diyecektim. Yokmuş lan. 18.000 dolarım varmış lan. Hayda, yapamayız ki. Param yok. Abi param yok ki. Abi ya. Neyse artık ya. Bak para yok ya. 18 dolarla yapamam ki ben bunu. En az bana 100.000 lazım yani. Aa, kötü oldu bu bak şimdi. Neyse ya ama. Artık başka zaman yaparız. Hadi bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Ananı satayım. İçinden geçtim arabanın ya. Audi çakması arabamın içinden geçtim.
Hop geldik. Buradan giremiyoruz. Tamam. Ben de şu kapıdan girerim. Girişinden girerim. Gidiyoruz bakalım, gidiyoruz bakalım.
Mr. DeSanta, good to see you.
Oo, adımızı da biliyor. Bay DeSanta, seni görmek güzel diyor. Ne ara adımı biliyorsun lan? Hemen şöhret olmuşuz.
I knew you party I got to play in that pussy, you heard?
<laughs> İlginç.
Hell yeah.
Do any of you ladies like wearing clown face?
<laughs> Kafayı bulmuş hemen.
I rock any color I want. For real, dog.
Geldik.
Hey, <clears throat> before you ask, the fridge is broken.
Hey merhaba. Bir şey sormadan önce dolap bozuk diyor.
That's all right. I've had enough of your hospitality already.
Tamam sıkıntı yok diyor.
I have changed my ways, all right?
Huh?
Yeah, I'm done with that crazy shit, all right? I want to square things away with Merryweather, make sure the agency ain't coming back after us, and then do one last big score, and then you get to go back with your family.
Diyor artık adam olacağım diyor ve Merryweather'la işimi kes, Merryweather'la uğraşmayacağım diyor. Şu hani bütün fail yaptığı soygunlar var ya, ondan çalmaya çalıştığı şirket işte. Onlarla uğraşmayacağım artık diyor. Ardından da şu büyük skoru yaparız, büyük soygunu yaparız ve sen de tekrardan ailene kavuşursun ve işimize bakarız diyor. Hadi bakalım.
Me, I'm just gonna live here. I'm gonna run this good business showing people a good time.
Ben de işte burada yaşarım diyor. Burayı hallederim diyor. Bu iyi işi hallederim ve
Bust Brad out of prison,
burada iyi bir işler yaparım diyor ve ardından da şimdi Brad'i de kurtarırız diyor hapishaneden. Evet, unutmamış hala. Evet.
and then, you know, happy.
Biliyorsun sonra mutlu son.
So how'd you come by this place anyway?
Burayı nasıl aldın peki?
I've had it for ages.
So you must know Leon, the old manager.
Uzun süredir var diyor. O zaman Leon'u biliyorsundur diye. O zaman Leon'u biliyorsundur. Eski ortak diyor buranın.
Yeah, no.
Leon mu? Ha? Hayır.
Yeah, whatever, man.
Neyse dostum. Leon şu anda o buzdolabında yüksek ihtimal. Hani kapatıyor şu anda buzdolabı bozuk bahanesiyle. <laughs> İçinde yüksek ihtimal şu an.
What's going on here?
Neler oluyor burada?
What's going on is the big one.
Neler oluyor? Olan büyük olan diyor.
A long, long time ago, in a faraway place, there were three guys.
Uzun süre önce 2 tane, 3 tane adam vardı.
Mike, Trevor, and Lester.
Michael, Trevor ve Lester.
And Brad.
Brad de vardı.
Yeah, sure, Brad was there sometimes as well.
Tabii ki evet. Brad de oradaydı bazen, evet.
I mean, there were other guys, though, too.
Lester biliyor Brad'i bu arada. Çok önceden beri zaten tanışıyorlar biliyorsunuz.
So, anyway, we robbed and lied and we hurt people.
Neyse her neyse. Biz soygunlar yaptık, yalan söyledik ve insanları incittik diyor.
Pretty much lived Low-life kind of existence.
Suçluluk hayatı yaşadık. Suçlu hayatı yaşadık diyor ama çok büyük ve bir soyguncunun hayal kurabileceği en üst hayali kurduk diyor. Bir şey diyor. Büyük olan. Büyük olan.
The big one!
Büyük olan.
What is the big
Büyük olan da ne?
The Union
The Union Depository.
Around 200 million in gold
200 milyon değerinde altınlar amca Sam'den çalacağız diyor, öyle diyor.
From kindly Uncle Sam, who will spend the rest of our lives
Ve uzun süre boyunca devlet hayatımızın geri kalanı devletin bizi aramasıyla ve güzel hayat geçirmekle geçecek diyor hayatımız falan filan.
If we live through the it'll be my
Tabi bunu ama tabii ki de bu işi başarırsak diyor.
So, gentlemen,
Falan filan. Hadi işimizi yapalım falan diyor ve gidelim diyor. Hadi işimize bakalım. Bu taraftan. Hadi gidelim.
Big one.
Büyük olan. Leon da çıktı oradan beyler yani. <laughs> Hadi bakalım. Eski menajeri buranın Leon. <laughs> Ay, ay. Kapat radyoyu. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Trevor and I need to map their route for a possible hijack point. So we're going to his airfield in Blaine County and coming back in his chopper to intercept. Michael, Franklin, all you gotta do is take the temperature at the bank, see if there's anything that stands out.
Hadi bakalım.
Hey, we taking the temperature?
Yeah, you know, getting a feel for it.
Evet.
Security, exit routes,
Gelmek üzereyiz. Geldik. Evet, buraya geldik. Biraz arabaya çarptırdım ama neyse.
Man, security looks light. We send in a couple of sprung niggas, clap, clap.
Burası bankanın girişi ha.
Oh, I see it. Man.
Hadi bakalım.
Getting in the door is easy. It's a standard bank. It's getting underground that's hard. Ain't that where the metal's kept?
Right. Now we gotta stop outside the Arcadia Center down on Alta Street.
Şey işte bankanın girişi çok kolay diyor girişi diyor. Asıl olan şey yeraltı diyor. Yeraltını çok iyi koruyorlar diyor. Yani normal bankadan farkı yok diyor girişi. Çok korumalı değil diyor ama bankanın altı çok korumalı diyor. Oraya girmek zor diyor. Asıl altınlar da orada diyor yani. Şimdi hadi bakalım gidiyoruz.
You'll get 20% of 200
Sen 200 milyon dolardan %20'sini alacaksın yani ha?
A maximum of 200 million if I can get the funds diverted and you pull it off.
Still, come on, 20% of that's a lot of coin for sitting on your fat ass.
Hak etmediğini düşünüyor şu anda %20'yi onun.
Just a little.
Ya bana birazcık saygı göstersen ne olur diyor. Sadece küçük bir saygı çünkü ben sana saygı gösteriyorum diyor.
I do. I can see how you're useful,
But useful.
Oh, well, I can think of a few uses for you, you chubby little ball of fun. I want your help. All 20% of 200 million of it. Actually, man, I've got another...
We're down on Alta Street, coming up on the back of the bank.
Yeah, right. Whatever.
No, seriously. A big job. Payment up front.
What is it?
Yeah, I don't know why I didn't think of it before. I want to bring you in on the ground floor this time.
Boş konuşuyorlar şu anda. Ya işte %20 hak etmediğini düşünüyor Lester'ın bu görevden.
That's not a joke about disabled access.
I didn't think it was.
Boş yapıyor Trevor yani aslında.
I ain't even talked to Mike about it yet, but he's gonna be on board.
Oğlum bütün zeka gerektiren işleri Lester yapıyor.
He's obligated.
Nasıl yani?
What is it?
Yani.
Ain't it obvious? Busting Brad out of the clink.
İlginç.
Okay, I'm gonna stop you there, T. Some things are just better left alone.
Bu arada Brad'den bahsediyor gene.
Brad's not a thing.
Brad'i kurtaracağız falan filan diyor.
He's part of
Brad'i kurtaracağız falan filan diyor ve onun hakkını doğru konuş diyor. O bu takımın parçası diyor işte. Öyle diyor Lester'a.
crew.
Hadi bakalım.
Well, a crew's more than a sum of its parts, and he was a pretty shit part.
Evet. Evet, olaylarla ilgili tekrardan.
He is a pretty shit part, and that's only because he's in jail.
Kızışıyor yani diyeyim, ilginçleşiyordan kastım.
No, he is shit because he's lazy, forgetful, mean, and stupid, with respect.
Hadi bakalım.
He's changed, all right? He writes now, emails. He's educated himself inside, and he'll be a valuable part of the team.
Why don't you talk to Michael about it?
Do they call it a wasting disease because you waste people's time?
Şey diyor işte, Brad'in değiştiğinden bahsediyor.
Move it!
Artık bana hapishaneden sözde yazıyor diyor aslında. Onları Dave Norton. Biliyorsunuz FBI ajanı Dave Norton yolluyor onları. Yalan söylüyor yani aslında bunlara. Wow, ne yanlış tuşa bastım lan. Bir dakika.
13:30. We're an hour down, two to go.
Look, dog, light again, man.
Neyse burada duralım.
Yeah, fucking eerie, ain't it?
Man, you
İşte şey diyor işte Brad yazıyor diyor, artık adam oldu, eskisi gibi değil diyor. Onu kurtarmalıyız falan diyor işte. Öyle işte. Şimdi bunlara geçtik.
think they put more than one motherfucker on our national fucking reserves?
Bu taraftan bakıyoruz şimdi bir de.
Yeah, huh? Well, maybe we really are broke.
Evet. Şu askeri üsten geçmeyelim de bak altımızda askeri üs var.
My observations stick with your scheme.
Hemen oradan ayrılalım.
So far, yeah. The security's internal rather than external.
Şöyle first person'dan süreyim biraz ya.
It's quiet enough that any disturbance is going to get picked up immediately.
Çok eğlenceli aslında first person'dan sürmek buna.
But what those two don't know is there's a special team of cops on standby 24/7, waiting on a signal from the UD.
Allah güzel ya.
Won't go out on any other call.
And it's never been hit. Man, those guys must get bored.
They may be cops, but they work for the government. There's nothing government workers love more than to accept tax dollars for doing nothing. Oh, yeah, that and spying on innocent people.
Getting paid to do Thing and spying on innocent people. Now, who does that remind me of?
Anyway, if we want to hit the vault in a way that people will notice, the key will be to divert the security team.
Divert it? You said they hold out for calls from the UD and that's it.
Ne anlatıyor bunlar beyler ya? Ne anlatıyor bunlar ya? Boş boş konuşuyorlar ya.
They do, so we'd have to hit it twice, once to distract them and once to get it done.
Ay sıkıldım artık ay. Ne konuşuyorsunuz oğlum?
You're gonna find someone willing to get caught hitting a super bank just as a distraction?
Şöyle third person'a geri geçelim.
I was thinking Michael.
Sıkıldım. <laughs>
It might appeal to his ego.
Oh, what am I saying? We got the perfect guy for it.
Biraz alçalalım. Alçaktan gidiyor çünkü oyun. Hadi bakalım. Hop şöyle iyiyiz şu anda. Geldik bakalım. Az kaldı yani daha doğrusu ve geldik.
Come in, Michael.
Evet.
We have a visual on the convoy.
Aha, konvoy burada, hadi bakalım.
Keep with them, T. Do whatever Les needs you to do.
Şimdi konvoyu takip edin falan diyor işte.
We're mapping the route and finding an ambush point. Stay with them.
Tamamdır, böyle bakıyoruz işte.
What kind of ambush spot are we looking for?
Kamerayı çekiyoruz. Nereye gittiklerine bakıyoruz şu anda.
I tend to wait in the john, catch them with their drawers down, but I guess that won't work here.
Herhalde Lester çekiyor bunları şu an. Biz helikopteri sürüyoruz.
No, it won't. We're looking for somewhere with cover for us and no escape routes for them.
Ah, the same principle as a men's room.
Yeah, I guess.
Böyle bakınca benim hiç helikopteri kontrol etmeme gerek kalmıyor. Böyle sabit bir şekilde durabiliyoruz. Güzel bir şey aslında. Helikopteri çünkü sürekli adam, hani arabalılar ya bunlar şimdi konvoylar ya arabayla. Zor olur takip etmesi. Sürekli duruyorlar çünkü çok yavaşlar. Böyle yapınca helikopter kendi kendine sürüyor otomatikman. Neyse ama öyle de çok kolaya kaçmadım. Ara sıra da ben süreyim yani. Geçiş yapalım sürekli yani.
What about here for the job?
Where?
Under one of the bridges. It's en route.
Ya da adamları kaybedersen falan filan diye böyle köprü altından
We'll have plenty of cover.
It's too open.
geçerlerse böyle basarım.
There's a number of get-outs, and we'd be compromised if they were driven off the road into the river.
Mesela şu an basmama gerek yok. Zaten geçecekler. Aynen.
We could recover the cars.
Nereden gideceksiniz?
With the right equipment, we'd haul them up the side.
Bak şeye döndüler.
The central station is monitoring the car's position.
Orası neresi oluyor?
If the GPS tracker reads it's down there in the channel, we'll have red flags all over the place.
Sağ mı sola mı oluyor? Lan oğlum neredesiniz? Ananı satayım. Kafam karıştı.
Fine.
Sağa döndüler buradan. Az önce de sağ, soldan mı döndüler? Neyse aman sağ veya sol ya. Ne fark edecek? He, bak şey çok yaklaşmışım konvoya diyor. Biraz yukarıdan git diyor oyun.
What you thinking?
I'm thinking I don't like being in close proximity to you for extended periods of time, and the same for short periods of time.
Fark etmesinler diye.
Oh, there's ways to make minutes go by.
Ay sıkıcı görevmiş aslında bu ya valla. Lan ne yaptı? <laughs> Beyler arabaya çarptı. Arabayı valla göçtürdüler ya. Gördünüz mü az önce? NPC'lere baksan ya. Mahvettiler arabayı. Aha burada şimdi zorlanabiliriz, o yüzden basayım. Şöyle ananı satayım lan lan.
I've lost sight of them.
Heh.
Think they might be in the tunnel. Don't worry, it's a straight road. They'll come out the other side.
Ananı satayım senin. Ulan daireye basınca otomatikman kendi şey yapmıyor mu?
They'll come out the other side.
Kontrol etmiyor mu?
I'll go around. Meet them at the other end.
Allah Allah, az önce kontrol etmiyor.
I was hoping they'd come through here.
Çarpıyordum az kalsın.
This tunnel would work for a switch. They go in, you come out.
Aa. Ha, minimalize kontrol ediyor. Yani sürekli kontrol etmiyor demek ki.
Okay, they'll be back out in the open now.
Yani biraz dikkatli olmalıyız.
It'll have to be a quick turnaround, but you can hijack the trucks in there. I'm picking up the cars, right on time.
Tamamdır.
Hey, it looks like we're gonna need some IDs to get in the building this way.
Ha, şey diyor, yani binadan direkt girmek istiyorsak diyor ID'ye ihtiyacımız falan filan var diyor. Bu konvoydaki askerler var ya, onların ID'lerinden birine ihtiyacımız var diyor. Girişten gideceksek diyor.
I'm assuming that's doable, Les.
Yani diyor ben halledebilirim diyor
IDs I can handle.
Onion 86 in sight.
ID'leri diyor, öyle diyor.
Stand by.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Hey, I was expecting you 30 seconds ago.
Seni 30 saniye önce bekliyordum diyor ha.
Tell that to the traffic.
Onu trafiğe söylesen diyor.
All right.
Tamam o zaman hadi.
Onion 86 in the building.
O nasıl isim lan? Soğan. Konvoylara soğan ismi koymuşlar. Onion diyor çünkü.
Now, if I remember from planning the jewel store job, they're excavating the new LS Metro tunnel around here.
Onion 86. Soğan 86.
Take us around the building and find the construction site.
Ya da soğan 186.
Roger that.
Soğan 186.
Looking for a big asshole.
Şimdi ne yapayım? Ha, inşaat alanına git diyor. Tamamdır, gidelim. Hadi bakalım.
There's their big asshole.
Gidiyorum. Geldim. Hadi.
Hover above it while I record what we need.
Ha, üzerinde dur diyor.
Hover above so I can shoot down into it.
Tamam. Hadi yap artık. Ananı satayım. Gerizekalı Lester. Yap artık. Senin kafana sokayım ben. Gerizekalı hadi.
Now just hover here.
Ya kardeşim yaptık işte, daha ne istiyorsun?
Hold here. Looks good, looks good.
Değil mi?
Lots of clear space.
Hadi.
A little longer.
Ya hadi kardeşim hadi, ne yapıyorsun ya?
All right, I think I've got enough information to work with.
Heh, tamam bitti. Ya Allah rızası şu helikopterden çık ya. Zor ya. Şöyle bununla oynamak daha iyi yani. Araba sürmek istiyorum ben şu an. Tamamdır.
Hey, so how you feeling about this?
Feeling pretty good.
Yaş.
We got Lester planning it. He'll get us options. There's you, a guy I know I
On. And then there's Trevor.
Nasıl hissediyorsun diyor işte falan filan.
Ah, yeah, Trevor get it done.
İyi falan. Bu işi beraber yaptığımız için mutluyum diyor.
Will he? I hope so, man.
Sana güveniyorum diyor dostum.
I hope he holds it together.
Hey, you ain't done too good of a job at that yourself, you feel me?
Umarım beraber iyi iş yaparız diyor.
Yeah, well, I ain't pissed off hillbillies, bikers, a Mexican gang, some Chinese gangsters, and a private army, okay?
Ananı satayım.
So there's that.
Yeah, but you just pissed off the FIB and the IAA and your family, man. You know what? I met Amanda, and I know who scares me the most.
<laughs> Point taken.
So you gonna tell me about this Brad dude and the deal with the FIB?
Oo, Brad'den bahsediyorlar şimdi.
What happened in North Yankton back in the day anyway?
Ne oldu diyor North Yankton'da diyor 10 yıl önce diyor Brad'le ilgili şey diyor. Brad'le ilgili ne oldu diyor yani bu kadar diyor.
This ain't the time.
Bu şu anda zamanı değil diyor.
Man, we about to go in together on the biggest job ever being pulled.
Ne zaman konuşacağız diyor o zaman. Hayatımızdaki en büyük işe gireceğiz diyor ve sen daha sonra konuşalım diyorsun.
There ain't ever gonna be a better time to fill me in on this shit.
Bence söylemelisin.
It's complicated, all right?
Karışık tamam mı? Çok karışık.
Fuck it, I'ma ask Trevor.
O zaman Trevor'a sorarım ben.
Don't ask Trevor.
Tamam sorma Trevor'a.
Shit, man, you sound shady, dawg. Real shady.
We'll talk, all right?
Sonra konuşuruz tamam mı?
Just later.
Sadece sonra. Harbiden de karışık ama yani. O yüzden anlatması biraz uzun sürer. Sonra anlatacak herhalde.
All right, holla at me.
Tamamdır.
Hey, when he's got something, Lester will be in touch.
Tamamdır. Lester bir şeyler Lester bir şeylerden haber olduğuna bize irtibat kuracak diyor. Hadi bakalım. Ve bu kadar da. Vay be. %50 mi? O kadar uğraştım lan. Nasıl %50? Neyse. Evet beyler bu bölüm burada bitsin. Zaten 29 dakikaya gelmiş. Öyle çok alengirli görevler yapmadık. Böyle çatışmalı görevler. Biraz sıkıcıydı aslında görevler. Her neyse bu bölümlük böyle olsun. Ne yapalım? Böyle yaptılar. Yani Rockstar böyle yapmış ne bileyim. Sonraki bölümde artık herhalde çatışmaya falan güzel görevlere gireriz. Sonraki bölümde herhalde ben bu görevi yanlış hatırlamıyorsam şu an M'deki haritada, ikondaki haritada olaylar gelişecek. Brad konusu yani. Evet, o zaman sıradaki bölümde görüşürüz beyler. Hadi bakalım.